Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, mezhepler tarihindeyiz. Mezhepler tarihi e, soru çözümündeyiz. Ne çıkabilir, ne sorabilir bunlara değineceğiz arkadaşlar. Mezhepler tarihinde din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenlerimize burada mezhepler tarihi içerisinde üç tane sınav sorusu karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde D H B T'de de biliyorsunuz burada sınav sorusu geliyor. Yine M B S T S'de de geliyor. D H B T'de iki adet sınav sorusu geliyor arkadaşlar. E, M B S T S grubunda ise üç adet sınav sorusu geliyor. Evet. Mikrofonumuzu arkadaşlar rengini sabitleyelim ya. O pembe falan bize yaramaz. Ha, yeşil. Yeşil iyidir. Evet. Şimdi arkadaşlar üç tane ortalama sınav sorusunun geldiği bir ders. Bu ders arkadaşlar. Peki bana ösym ne soruyor? Biraz ondan da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar burada mezhepler tarihi ve mezhepler içerisindeki akımlardan bize soru getiriyor. Kesinlikle bir mezhebin kurucusunu bilmemiz gerekiyor. Kesinlikle bir mezhebe ait kitap varsa, ki kitap var. Bugün bol bol değineceğiz onlara. Özellikle ikinci kısımda. Ee, onu bilmemiz gerekiyor ve kesinlikle bir mezhep içerisinde kavram yakalamamız gerekiyor arkadaşlar. Ben buna üç K kuralı adını veriyorum. üç K kuralı hem dinler tarihinde hem mezhepler tarihinde işler ve size soruyu çözdürtür. En başta bilmemiz gereken nokta bu. Daha sonra detaylı ineceğiz. Mesela bazı mezhepler işte itikadi mezhepler olsun veya işte diğer e, burada bahsedeceğimiz akımlar olsun arkadaşlar. Ya mesela tekamüsü bilmeniz lazım, tenasübü bilmeniz lazım, ikisi arasındaki farkı bilmeniz lazım, hudut bilmeniz lazım. Bir mezhep nerede yaşıyor bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu gece mezhepler tarihinden bahsedeceğiz. Mezhepler tarihi güzel bir ders, zevkli bir ders. Yine diyeceksiniz ki ya hocam elhamdülillah Müslümanız, bir de elhamdülillah mezhebimizi doğru çek- seçmişiz gibi e, düşünceler olacak arkadaşlar. Hüma hocam kırmızıyı da diğer oturumda yapayım. Evet. Zeydiye Yemen'de gibi kurucu, kitap, kavram. üç K bu. Hazırsak başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir e, mezhepleri tek tek değerlendirelim. Bugün sizlerle beraber mezhepler tarihini bir halledelim. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Mürciye'nin ortaya çıkışındaki nedenlerden biri değildir? Şimdi arkadaşlar Mürciye'yi bir ele alalım sizlerle beraber. Mürciye bir defa İslam tarihinde bir tepki hareketi olarak ortaya çıktı. Neye tepki olarak ortaya çıktı arkadaşlar? İşte haricilerin sert tutumuna tepki olarak çıktı. Burada Mutezile'nin yaklaşımına dair bir e, yumuşatma hareketi olarak belki de orta yol, hani mihne etkilenen alimler vardı ya, orta yol bulmak üzere tepki olarak çıktı. O zaman şunu yakalamam lazım. Yani bir Yahudi etkisi, bir Hristiyan etkisiyle değil, iç sebeplerden ötürü ortaya çıktı diyeceğiz. Peki Mürciye hangi milletin İslam diniyle müşerref olmasında etkili olduğu arkadaşlar, Türklerin Müslüman olmasında etkili olmuştur. Mantık yürütün. Siz, biz Türk'üz, atalarımız ne yapıyor? Orta Asya'dan gelirken karşılarına Araplar çıkıyor ve iki grup var o dönemde. Hariciler var, bir de Mürciye var. Şimdi sert tutumdaki haricileri mi seçersiniz, yumuşak tutumdaki mürciyeyi mi seçersiniz? Ebu Hanife bağlantısını burada yapacağım mesela bugün sizlere. Evet, bir diğer arkadaşlar haricilerin sert tutumlarından birisi ve bir de politika mevzusu var mesela. Mevali politikası var. Mevali biliyorsunuz hangi halife döneminde ortaya çıktı? Muaviye döneminde ortaya çıktı. Daha sonra sıkıntılı bir hal aldı. Burada Arap olmayanlar ikinci sınıf kabul ediliyordu. Peki şunu bana söyler misiniz? Mürciye düşünce içerisinde büyük günah işleyen kişinin durumu nedir? Burada arkadaşlar topu taca atıyorlar. Ben bilmem Allah bilir diyorlar. Büyük günah işleyen kişi için arkadaşlar durumunu Allah'a bırakıyoruz diyorlar. Bu noktaya dikkat edin. Ahiretteki durumunu Allah'a bırakırız. Bu dünyada günah işlemiştir. Onu zaten kabul ediyorlar. Bir diğeri şu ifade, bana doğru mu yanlış mı bunu söyleyin. Mürciye inşallah müminim der mi? Yoksa Maturidi gibi işin elhamdülillahına mı gider? Arkadaşlar inşallah müminim denilmez. Peki imanda artma ve azalma olur mu? Bu düşüncede imanda arkadaşlar artma ve azalma olmaz, sabittir diyeceğiz. O zaman soruya dönelim şimdi. Sıffin Savaşı ve tahkim olayları sonrasında ortaya çıkan büyük günah işleyenlerin ne olacağı konusunda mürtekebi kebire durumu ortaya çıktı. Son kararı Allah'a bırakanlara mürciye adı verildi ve mürciyelerin ortaya çıkmasındaki etkenlerden biri değildir. Doğru ya da yanlış değil. Haricilerin savundukları görüşler, hatta ne dedik? Sert tutumlar. Emevi Haşimi çekişmesi, iç olaylar arkadaşlar. Yine aynı şekilde e, burada devlet politikası. Emevilerin mevali politikası, Muaviye ile başlayan hareket yumuşatılması gerekiyordu. Yabancı kültürlerin etkileşimi bu dönemde yok arkadaşlar. Yani mürciye düşüncesinin oluşmasında yok. Felsefe vesaire var, o ayrı. Müslümanlar arasındaki savaşlar zaten sorunun daha ilk başında savaştan bahsediyor. Buradan mürciye bilgileriyle soruyu tamamladık. İkinci soruya geldik arkadaşlar. Evet. Aşağıdakilerden hangisi Selefiye'nin savunduğu görüşlerden biri değildir? Şimdi selef nedir? Evet. İrca meliklerin dinden kasıt nedir? Hocam burada e, bir erteleme mevzusu var ya. Hani önemli olan olayı Allah'a atfetmek. Önemli olan burada e, burada dünyada hüküm vermeyip hükmü Allah'a bırakmak. Bu sebepten ötürü e, yorum yapmıyorlar. Bu sebepten ötürü e, buradaki e, ircayı, ertelemeyi bir erdem olarak görüyorlar diyebiliriz. Bu şekilde bütüncül değerlendirebilirsiniz. Şimdi Selefiye'nin savunduğu görüşlerden biri değildir. Ashab-ı Hadis ve Selefiye Hicri ikinci dördüncü asırlar arasında yaşamış, ana bünyeden Bünyenin önde gelen, zaten önde gelenlere e, selef, sonra gelene halef denir değil mi? Tefsir, hadis, fıkıh, Arap dili alimleri burada ilk dönemi temsil etmiş. Şimdi bilgiye girelim, ondan sonra yakalayalım. Öncelikle selef arkadaşlar ilk dönemi temsil ediyor ise bu ilk dönemde kim var? Sahabe var mı? İlk dönemde kim var? Tabi'in var mı? Yani böyle henüz fırkalaşmaya gitmedik arkadaşlar. Henüz burada yorumlamaya gitmedik. Yorumlamaya gitmedik. Yorum yok. O zaman tevil var mı? Benzer mantıkla. Tevil yok. Peki bu düşüncede iman ile amel bir bütün mü, ayrı şeyler mi? Arkadaşlar burada kendileri diyecek ki bakın iman kalp ile, evet tasdik yazıyorduk. Tasdik. Ne eklenir buna? Dil ile ikrar, uzuvlar ile amel. Bu yönüyle bütüncül değerlendirilir. Tevil yok. Kalp ile tasdik, dil ile ikrar, amel. Peki tartışılan, daha sonra tartışılan konulardan birisi Kur'an-ı Kerim'in mahluk mu olup olmaması. Bu düşüncede var mı? Kur'an-ı Kerim mahluk mudur? Arkadaşlar bu düşüncede Kur'an-ı Kerim mahluk değil. Bir dipnot, Kur'an mahluktur diyen hangisiydi? Onu da bir yakalayalım. Mihne olaylarında karşımıza çıkan Mutezile düşüncesiydi. Burada selef düşünce denince de aklımıza ehl-i sünnetin öncüsü olan bir isim gelmek zorunda. Bu da Hasan Basri. Kendisi selef düşüncede yedi metodu oluşturarak sistemleştirmiştir. O yedi metottan da bu akşam bahsedeceğim. O zaman gelelim, Selefiye'nin savunduğu görüşlerden biri değildir. Kur'an mahluk değildir. Doğru mu? Hayrı ve şerri Allah bilir. O zaman ben burada nakilci çizgiyi görür müyüm? Yorum yok dedik, yakaladık. Rüyetullah Allah'ın görünmesi meselesiydi. Rüyetullah vardır, haktır. Peki ehl-i sünnet ne diyor bu konu hakkında? Eş'ari Maturidi yine aynı şekilde kabul ediyor. İman, tasdik, ikrar amelden oluşur. Bir bütüncül noktayı burada görüyoruz. Amel imandan bir parçadır. Zaten direkt üsttekiyle çelişiyor arkadaşlar. İman amelden bir parçadır. Geldik bir diğer soruya. Zeydiye'nin benimsemediği Mutezile ilkesi hangisidir? Arkadaşlar böyle bir soru karşınıza çıkabilir. Zeydiye ve Şii düşünce, daha doğrusu e, Şii düşünce ve Mutezile, hani üst başlıktan gidelim, benzer metotlar uyguluyor. Ama biliyorsunuz bu sorudaki cevap zaten belli. Bu soruyu koymamdaki amaç Zeydiye hakkında bilgi vermek. Bana önce şunu söyleyin. Arkadaşlar Zeydiye e, hangi ülkede karşımıza çıkar? Hatta ben de onu bir göstereyim. Zeydiye. Bir harita çalışması da minnak bir yapalım sizlerle. Zeydiye denince aklımıza Yemen gelir. Yemen'in arkadaşlar resmi mezhebi Zeydiye'dir. Peki e, bir de şey var. Yemen'in hemen yanında şöyle görmenizi istiyorum.
Bu dünya. Evet. Burası arkadaşlar çizmenin iki yakası. Uç kısmı Umman. Umman'da İbaziye var. Umman denince aklımıza İbazi düşünce karşımıza gelecek arkadaşlar. Diğer ise Yemen. Yemen'de de Zeydiye düşüncesi karşımıza gelecek. Evet, Yemen Zeydiye. Suudi Arabistan'da itikadi olarak var olan düşünce hangisidir? Elif hocam ona dizgideki arkadaşa bir ileteyim baksın oradaki şeye. Burada Vehhabi düşünce ameli olarak karşımıza gelir. Haritaya yine ara ara döneceğiz arkadaşlar. Evet, Zeydiye denince aklımıza Yemen gelir. Ve kendisi Şii düşünceye mi daha yakın, ehli sünnet düşünceye mi daha yakın veya doğru ifadeyle Şii tasavvur içerisinde ehli sünnete en yakın hangisi? Daha doğru ifadeyle arkadaşlar kendisi ehli sünnete yakın. Bunu bir kenara koyduk. Yemen'de ortaya çıktığında Yemen resmi mezhebi olduğundan bahsettik ve genelde Şia denince aklımıza imam mevzusu gelmez mi? İmamet mevzusu. Peki bu düşüncede imamlar masum mudur? Bu arada evet, şu an grubumuzda da imamlar var. Arkadaşlar tabii bu öyle olmuyor da Zeydiye'ye göre siz masum musunuz? Zeydiye'ye göre arkadaşlar <laughs> imamlar masum değiller. Evet, buradaki imamdan kasıt elbette ki İsmet sıfatıyla ilgili bir olay ve on iki imama atfedilen bir ismet sıfatı karşımıza çıkacak. Burada arkadaşlar kendileri tevhid, adalet, vad ve vaid, imamet, emri bil maruf bunları kabul eder mi? Eder. Fakat hangisini reddeder? El menzile beynel menzileteyn. Yani o zaman bu beşincisi ne? Bakın bu kabul ediyor ya. Buraya artı bir neye ekliyoruz arkadaşlar? İmameti ekliyoruz. Peki hocam bunu reddediyorsa bunun yerine başka bir şey söylemesi lazım. Bu da sınav sorusu oldu geçmiş yıllarda. Evet, cevapları bekliyorum arkadaşlar. El menzile beynel menzileteyni kabul etmiyorsa. Hocam e, Zeydiye düşüncesine göre imamlar masum değil. Evet, bunu evet. Burada kabul ettikleri düşünce arkadaşlar, evet, eftal meftul mevzusu e, şeyle ilgili ama cevap bu değil. O hilafet ile ilgili bir olay. Benim ara ha Eda hocam yakaladı arkadaşlar. Daha önce yazan vardıysa görmedim ama nimet küfründen bahseder. Der ki büyük günah işleyen kişi küfrü nimet içerisindedir. Büyük günah işleyen kişi Allah'a karşı geldiği için nimet küfrü içerisindedir ve soracağım soru buydu. Gülşen hocam da onu yakaladı. İbaziye'de de benzer mantık var. Sınav sorusu olarak geldi arkadaşlar.